Seni altima alacağım.
Tamam say. 3, 2,
2, 1. Ulan var ya bu EDS ceza.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Bir gece sürüşüyle daha birlikteyiz. Bugün Samet'le beraberiz arkadaşlar. İçinizde Samet'i tanıyanlar vardır. 1.4 tdi Polo'su olan şu önümde devam eden beyaz Polo Samet. Onunla beraber şimdi Beykoz'a dönüyoruz arkadaşlar. Eğer yol müsait olursa da Samet'in Polo'yla bir Altima'yı bir denemek istiyorum. Yani her zamanki o deneme videolarımızdan bir tanesi olacak. Ben biliyorsunuz genelde Samet'in 1.4 tdi Polo'yu birçok arabayla denedim. Yasin'in Megane'la denedik, benim Leon'la denedik. Altima'yı da şimdi ufak ufak Samet'in Polo'yla bir deneyip görmek istiyorum. Nasıl olacak? Vallahi ben de bilmiyorum. Yani tabii ki de Samet'in Polo bunu rahatlıkla geçer. Yani 1.4 tdi turbo dizel 90 beygir. Torku da 200'ün üstünde diye hatırlıyorum. 250 falan torku vardı galiba Polo'nun. Yani güzel yürüyen bir araba. Hiç fena değil yani performans anlamında. Altima'nın onunla baş edebilmesi pek mümkün değil. Ama ben hani arabayı daha iyi anlayabilmek için performans anlamında şu sunroof'un perdesini kapatayım. Performans anlamında arabayı da biraz daha iyi anlayabilmek için çevremdeki arabalarla deniyorum. Hani en azından arabanın performans olarak nerede olduğunu kavrayabilmek adına. Onun mesela şanzımanı DSG 2017 model bir araba. Aslında denemek çok saçma. Hani abi bu arabayla o araba kıyaslanır mı dediğinizi duyar gibiyim. Bunun sebebi arkadaşlar performans anlamında hangi durumda olduğunu anlamak için denemeler yapıyorum. Yoksa yani araba DSG, işte turbo dizel, ondan sonra 2017 model falan zaten kıyaslanacak arabalar değiller. Yani bu dede. Normalde dedeyi böyle işler için yormamak lazım. Ama bir deneyelim, bir görelim. Deneyip bir görmek lazım ama trafiğe de denk geldik. Şimdi boş bir yer denk getirirsek. Orada yani ben dedenin performansından <laughs> yani Altima'nın bu arada lakabı dede arkadaşlar. Ben dede diyorum buna. Ben dedenin performansından memnunum yani. 92 model bir arabaya göre bence çok iyi.
Oğlum küfür etme, buraları hep kesmek zorunda kalıyorum.
Açıyorum ki.
Bana iş çıkartma ya.
Ben duymuyorum ki.
Sesim gelmiyor mu?
Şu an duyuyorum.
Tamam, telefondan alıyormuş. Arabada mikrofon yok ki, doğru.
Benim modunu al.
Yan çek Yasin, düz çekme, yan çek. Çekiyorsunuz mu?
Seni altima alacağım.
Tamam say. 3, 2, 1. Oğlum Samet ne oldu lan?
Kanka senin sesin o kadar kötü geliyor ki bir de cam açıkken hiç duyulamıyorsun. Dur ben senin yanına geliyorum. Kapattım şimdi. İstiyorsan say. Tamam hadi. 3. Hadi lan. <laughs> 3 2 1. 3 2 1. Aferin lan, iyi geliyor ha. Kanka durmak zorundayız. Transit geldi.
Bir şey söyleyeyim mi? Neredeyse aynı ya.
Kanka ya bir tık daha iyi işte Polo gibi gibi yani.
Yok ama
Şeyde daha iyi görürüz.
ben vites atarken sen geçiyorsun.
Daha gidiyor ya. Yani açamıyoruz kanka, öyle gidiyoruz beraber şimdi. Kardeş kardeş.
Ya oğlum Samet ben çok beğendim. Çok iyi lan.
Evet yanıma gelsen oğlum, soluma gel.
Şimdi soldan arabalar <laughs> sol bir boşalsın geleceğim.
Soluma gel, daha rahat konuşuruz. Sen sağa geç kanka, bir de seni biz sağdan çekelim. Lan dörtlü niye yaktın?
Kanka dörtlülerim nasıl yanıyor?
Otobüs geliyor kanka. Heh, geç önümüze kanka, şöyle güzel bir şeyler çeksin seni Yasin. Şimdi sen sağa geç kanka, bir de seni biz sağdan çekelim. Lan dörtlü niye yaktın? Ya sen şimdi sağa geç, ben senin yanından geçeyim kanka. Şimdi Yasin çekiyor. Öyle belki kullanırsın.
Anahtarınızı alırım ha. Biraz daha iyi vites atsam.
At Emre, her şeyi ben mi yap? Gelip ben mi atayım vitesi?
Oğlum orada altında DSG var. Kolay basıyorsun, pat pat atıyor.
Ya oğlum manuelli getir, seni çiğneyim ya. Altıma alırım bak. Seni altıma alırım.
Vay maşallah be. Demek ki 1.4 tdi Polo gibi gidiyorum.
Yani güzel gidiyor bence. Ya ben tam şey yapamadım. Beğenemedim yarışımızı. Şimdi dur Kavacık'ta yaparım.
Ya neyini beğenemedin? Neyini beğenemedin? Tamam dur ben öne geçeyim.
Yes. Kardeş bu ne? Doç mu kardeş? Kardeş doç mu bu aşağı arkasından <laughs> gözüküyor araba.
<laughs> Kanka o egzoz kazanı çok büyük ya.
Araba. Bura boş mu mesela? Bak bakayım kankam.
Ya şimdi yokuş yukarı yapmayalım. <laughs>
Ya niye kardeş?
Yokuş yukarı bunu her türlü yersin kanka. Yazık da. Ama şurada ileride yokuş aşağı inerken bir deneyelim.
Kanka işte yapalım gitsin. Ben sayayım mı yanına gelince?
Sen say ama önümüz de dolu gerçi ya.
Kanka bak ben seni duyamıyorum. Dur.
Sen
3, 2, 1. Ha, bak bu güzel oldu.
bıraktım.
Tamam yeter. Yeter. Fren tutmayabilir senin, yeter. <laughs> Yeter.
Yok yok, frenlerim çok iyi.
Güzel güzel. Güzel gidiyor.
Harbiden ha Samet.
Kanka bak burada da gel yanıma. Bak gel.
Dur arkada bir araba var ama.
Arkamız bomboş lan. Geri mi dönsek Emre?
Dur biraz daha yavaş git. Arkamızda kimse yok şu an. Arkamız çok müsait.
Aynen gel yanıma kanka. Sen say, sesin de güzel geliyor. Ama bak tünele gireceğiz. Ses gider.
Tamam say. 3, 2,
2, 1. Ulan var ya, bu EDS cezalarını sana yazacağım. Güzel gidiyor. Ama bak tünele gireceğiz. Ses gider.
Tamam say. 3, 2, 1.
1.
Yeter. Yeter motor var. Kanka bu bence tam bir polo gibi gidiyor. Senin araban tam bir polo. Aa, bire bir kanka, aynı gidiyor.
Birebir değil mi? Yani araba manuel olmasa çok yakın.
Manuel olmasa çok yakın kanka. Şimdi ben herhalde temin biraz geç bastım, ondan bir fark oldu.
Yok.
Ama aynı gider gibi ya. Belki biraz öne geçerim yani belki.
Hayır, seninki belki bir tık daha öne geçebilir.
Aynen kanka.
Ama abi bu araba, ya bu arabadan beklemezsin ya.
Evet güzel. Yani 90 beygir gibi gidiyor kanka. Öyle mi diyelim biz buna?
Gerçekten bu arabadan beklemezsin kanka. 92 model ya. Yani 30 yaşında ya bu araba.
Gidiyor gidiyor kanka. Geri kalmıyor. Bence gayet güzel.
Ya benim şu an arabaya karşı olan sevgim arttı biliyor musun?
Kanka vallahi güzel araba. Bak yanına geleyim ben şimdi senin. Ey yavrum be.
Hadi beni takip edin. Size bir çay ısmarlayayım evde.
Kanka niye bağır?
Hadi beni takip edin. Size bir çay ısmarlayayım evde. <laughs> Lan maşallah be. Bu var ya, bu bırak Karabük, bu her yere gider kanka. Karabük, Marabük hikaye. Ben bununla Ardahan'a kadar, Kars'a kadar gider bu araba. Sıkıntı yok.
Tabii tabii.
<laughs> Tabii.
<laughs> Kars'a gidemedim.
Kars'a gidemeyebilir. Arkadaşlar bu arada bu önümüzdeki hafta çarşamba günü Karabük'e geliyorum. Uzun yola çıkacağım. Uzun yola da Altima ile çıkacağım. Karabük'te beklediğimden daha fazla beni takip eden kişi olduğunu fark ettim. Çok fazla kişi mesaj attı Karabük'te oturan. Abi geldiğinde görüşelim diyen çok kişi oldu. Vallahi görüşmeye çalışırız. Hani orada video çekelim diyenler de oldu. Hem gelmişken video çekeriz, hem de bir müsaitlik yaratıp bir buluşma ayarlayabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani Karabük'tekiler mesaj atabilir. Oğlum arabanın içi var ya, cehennem gibi oldu ha.
Kanka ne güzel işte. Kışın ne güzel olur biliyor musun?
İlk defa bu kadar bastım ha. Mesela daha önce abimle o Leon'la yaptığımızda bu kadar basmamıştım. Evet arkadaşlar, günü sonlandırdık. Vallahi beni mahcup etmedi. Beklediğimden çok iyi çıktı. Çok şaşırdım.
Ya bilerek basmadım ya.
Ya oğlum trolleme, adam gibi söyle. Bastım mı basmadım, bak kayıttayım.
Oğlum basmadım, adam gibi söylüyorum.
Ha? <laughs> Arkadaşlar trollüyor.
Ben basmadım sırf şey olma diye.
<laughs> Basmama ihtimali yok. Ben Samet'i tanıyorsam o gaz pedalını var ya, kaputa kadar basmıştır.
Adam mısın?
<laughs> Gir içeri.
He?
<laughs>
Kanka bastık ya. İyiydi, fena değil. Belki tam ayarlayamamış olabiliriz virüsçü ama güzel gidiyor.
Arkadaşlar
Poloka'da gidiyor.
ya gerçekten gurur duydum.
Ben giriyorum o zaman.
Ben ne kadar fark yiyeceğime bakacaktım. Hiç öyle bir şey olmadı. Gerçekten gurur duydum. Beni çok şaşırttı. Videonun sonuna geldik.
Tabii tabii, bir Mustang gibi.
<laughs> Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.